elli üç tane iPhone on yedi Pro Max fiyatına satılan Kayakent sitelerindeki bir daire bize neler sunuyor bakalım bakalım. Tabii dairelere girmeden önce akıllı ev sistemlerini tanıtmak istiyorum. Asansörü çağırabiliyorsun. Tüm güvenlik kameralarını denetleyebiliyorsun. Komşunu rahat bir şekilde arayabiliyorsun. Mutfağı son sistem bir şekilde donatmışlar. Grohe marka meşhur bir musluğu var. Üst düzey kaliteli mobilyalar kullanmışlar. Gel abi, benim en sevdiğim kısım burası. Mutfağın içerisine kiler eklemişler. Evi satın aldığınızda Siemens marka ankastre seti kurulu bir şekilde geliyor. Parkelerden bahsetmek istiyorum. on iki milim özel parkeler. Salonda iki tane T V ünitesi kısmı var. İstediğiniz gibi rahatça dizayn edebilin diye. Daireler dört artı bir ve tam tamına yüz yetmiş beş metrekare. Benim gibi internet bağımlısı birisi isen abi, interneti de buraya koymuşlar. Eşit bir şekilde dağıtılsın diye. Fiber altyapısı var. bir megabit veriyorlar. bir megabit. Alaturka tuvalet bizim geleneklerimizin vazgeçilmezi. Bunlar kırılmıyormuş. Allah'ım. Ayrıca dört artı bir dairelerin içerisinde neler var? Alaturka tuvaleti var, çocuk odası var, banyosu var, İtalya'dan gelen klozeti bile var ve ütü odası, çamaşır makinesi, kurutma makinesi. Sadece bunun için bir oda yapmışlar. Yatak odasında da giyim odası var. Resmen kendim görmüyorum ve bu aynanın arkasında ebeveyn banyosu var. Gerçekten kırılmıyor. Yok düştüm, yok bir taraflarım kırıldı, yok cam çatladı derdi yok. Benim gibi tembeller için pufta yapmışlar. Neredeyse sayılı yerlerde var, çöp bacası var. Çocuk parkı da var. Adamlar çocuk parkını bile düşünmüş. Burada kapalı otoparkı var. Güvenlik hizmetleri ve temizlik hizmetlerini de sunuyorlar. elli üç tane iPhone on yedi Pro Max mi almak yoksa Kayakent sitesinden bir tane daire mi almak daha mantıklı? Yorumlara bekliyorum.